Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fırın tepsisinde kebap yapacağız. Malzemelerimiz bir kilo kuşbaşı dana eti, altı adet patates, dört beş adet sivri biber, bir tane domates, baharatlarımız. Şimdi malzemelerimizi doğramaya başlıyoruz kebabımızın. Fazla küçük olmasın arkadaşlar. Güveçte yapmak istedim ama güvece fazla geldiği için tepside yapmak istedim. Siz isteğe göre de yapabilirsiniz. Güveçte de güzel oluyor, tepside de. Patateslerimizi de bu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Yuvarlak da olabilir ama ben böyle seviyorum. Böyle daha hoş duruyor. Bütün malzemelerimizi doğrayıp etle birlikte tepside harmanlayacağız. Domatesimizi de küp küp doğruyoruz.
Şimdi bütün doğramış olduğumuz malzemelerimizi etimizle buluşturuyoruz. Baharatlarımız tuz, kimyon, karabiber, kekik, tuzumuz, bütün malzemelerimizi harmanlıyoruz. Sonra da salçalı sos yapacağız. Bir. Şimdi salçalı sosumuzu yapıyoruz kebabımızın. Bir yemek kaşığı salça, bir su bardağı su, iyice çırpıyoruz arkadaşlar salçalı sosumuzu. Bir çay bardağı da yağ. Yağımızı da koyuyoruz. İyice karıştırdıktan sonra kebabımızın üzerine döküyoruz. Üzerinde gezdiriyoruz. Sosunu da döktükten sonra önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza veriyoruz. Bir saat pişmek üzere. Kebabımız pişti artık arkadaşlar. Kebabımızı alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda kebabımız çok güzel gözüküyor. Herkese afiyet olsun.